Herkese merhabalar. Bildiğiniz gibi Valorant Champions turnuvasının finali var bu akşam ve final yayını içerisinde de yeni ajanımıza ait bir teaser yayınlandı. Gizemli bir tanıtım olduğu için tanıtımın tamamında pek de anlayamadığımız cümleler doluşuyor fakat tek bir kısmında I go fast şeklinde bir cümle kuruluyor. Yine bir önceki güncellemede oyuna eklenen ses dosyalarında da Chamber Jett'e rakip bir karakterin oyuna geleceğini söylemişti. Dolayısıyla Jett benzeri veya Raze benzeri bir movement ajanı oyuna geliyor olabilir. Konuyla alakalı düşüncelerinizi belirtmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi tanıtımı izleteyim sizlere.
Charlie. Ball. Ball.
Enemies in Norway? Norway? Hope they like it. Hit by lightning. Get ready. I go fast.